Herkese merhaba, ben Beste, Kozafit'e hoş geldiniz. Bu derste kalça ekleminin mobilitesini arttırıcı egzersizler yapacağız. Kalça eklemi vücudumuzdaki en önemli eklemlerden biri. Bu eklemin doğru bir şekilde çalışmadığı durumlarda diz ve bel rahatsızlıkları ortaya çıkabiliyor. Yanı sıra ilerleyen yaşlarda kalça ekleminin dejenerasyonuna sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu ekleme şimdiden yatırım yapmamız çok önemli. Hareketsiz bir yaşamınız varsa ve oturarak çalışıyorsanız gün geçtikçe bu eklemin hareket kabiliyetinde azalmalar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla biz de bu derste bu eklemin sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için etkili egzersizler yapacağız. Eğer Germe dört dersini yaptıysanız ve pratiğinizi bir ileri seviyeye taşımak istiyorsanız bu derse geçiş yapabilirsiniz.